Herkese merhaba arkadaşlar, Psikogram'a hoş geldiniz. Ben psikolojik danışman Serdar Ergün. iki bin yirmi üç bahar döneminde yatay geçiş yapmayı düşünenler için bahar dönemi yatay geçiş tarihlerini açıklayan dört üniversite ile karşınızdayım. Yatay geçiş tarihleri ile ilgili bu altıncı video arkadaşlar. Eğer bahsedeceğim üniversiteler sizin merak ettiğiniz üniversiteler değilse önceki beş videoyu izleyebilirsiniz. Ayrıca yine yorumlarda da merak ettiğiniz üniversiteleri sorarsanız açıklanmışsa cevap vermeye çalışırım. Bu videoda size Marmara Üniversitesi, Kars Kafkas Üniversitesi, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi ve Elazığ Fırat Üniversitesi'nin yatay geçiş tarihleri ile ilgili bilgi vereceğim. İçeriye geçmeden önce kanala abone olmanızı ve içeriklerden haberdar olmak için Telegram ve Instagram adreslerimden takip etmenizi rica ediyorum. Linkleri açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Şimdi ilk olarak Marmara Üniversitesi'nin yatay geçiş tarihleriyle başlayalım. Arkadaşlar öncelikle M Y P ile geçiş yapmayı düşünenler varsa maalesef Marmara bahar döneminde M Y P ile alım yapmıyor. Sadece not ortalamasıyla geçiş yapabilirsiniz. Eğer farklı üniversiteden buraya not ortalamasıyla geçmeyi düşünüyorsanız da sadece iki yıllık ön lisans bölümlerinde okuyanlar bahar döneminde geçiş yapabiliyorlar. Bunun için de başvuru tarihleri on yedi on dokuz Ocak iki bin yirmi üç. Lisans veya M Y P ile geçiş yapmak isteyenler ise güz dönemini beklemek zorunda. Yatay geçiş tarihini açıklayan bir diğer üniversite Kars Kafkas Üniversitesi. Kafkas Üniversitesi'ne geçmeyi düşünüyorsanız kurum içi ve kurumlar arası not ortalamasıyla geçiş tarihleri otuz Ocak üç Şubat iki bin yirmi üç. Yine sadece ön lisans öğrencileri başvuru yapabiliyor. M Y P ile geçmeyi düşünüyorsanız Kafkas Üniversitesi hem lisans hem ön lisans öğrencilerini kabul ediyor. M Y P ile geçiş tarihleri de aynı şekilde otuz Ocak üç Şubat arası. Gelelim bir diğer üniversitemiz olan Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'ne. Muğla'ya geçmeyi düşünüyorsanız sadece not ortalamasıyla alım yapılıyor. Bunun tarihleri de on altı yirmi Ocak iki bin yirmi üç arkadaşlar. Lisans ya da ön lisans diye ayrım yapılmamış. Yani net olarak bilgi yok şu an. Kontenjanlar açıklandığında bu bilgi de netleşir. M Y P ile geçmeyi düşünen arkadaşlar da maalesef güz dönemini beklemek durumunda. Son olarak da Elazığ Fırat Üniversitesi'ne bakalım. Elazığ hem M Y P hem de not ortalamasıyla bahar döneminde alım yapacak. M Y P ile lisans ve ön lisans, not ortalamasıyla sadece ön lisans öğrencileri geçiş yapabilirler. Tarihleri ise şu şekilde: not ortalamasıyla geçiş için bir iki Şubat iki bin yirmi üç tarihlerinde, M Y P ile geçiş için ise yirmi üç yirmi dört Ocak iki bin yirmi üç tarihlerinde başvuru yapmanız gerekiyor. Evet sevgili arkadaşlar, tarihlerini açıklayan üniversiteler bunlardı. Yeni açıklamalar geldikçe videoların devamı gelecek. Unutmayın, bahar döneminde üniversitelerin kontenjan açıklama zorunluluğu bulunmuyor. Bu yüzden istediğiniz üniversite açıklama yapmayabilir. Ama güz döneminde, yani yazın açılan başvurularda tüm üniversiteler kontenjan açmak zorunda. Bu nedenle istediğiniz üniversite alım yapmıyorsa güz dönemini beklemenizde fayda var. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.